Miss Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Nefis tereyağlı bir çörek tarifim var. Hemen yapmaya başlayalım. üç yumurta, bir su bardağı süt, bir çay bardağı eritilmiş tereyağı, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket vanilya ve bir paket kuru mayayı güzelce yoğurma kabımızın içine alıyoruz arkadaşlar. Ve yaklaşık şöyle iki üç dakika kadar karıştırıyoruz. Bu işlemleri elinizle de yapabilirsiniz. Ee, öncelikle üç su bardağı un ekliyorum. Ee, unu kontrollü bir şekilde ekliyoruz ve arkasından tekrardan iki su bardağı un daha ekledim. Yaklaşık beş su bardağı un ekledim. Bardak ölçüm iki yüz mililitre arkadaşlar. Şöyle e, yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumuzun üzerini güzelce kapatıyoruz ve yaklaşık yarım saat boyunca mayalandırıyoruz. Mayalanmış hamurumuzu tezgaha alıp maya kokusu çıkana kadar elimizle şöyle e, alt üst çevirip tekrardan yoğuruyoruz. E, ben kelepçeli kalıp kullandım arkadaşlar. İsterseniz borcamda, tepside de yapabilirsiniz ya da yuvarlak bezeler halinde de yapabilirsiniz. Tekrardan e, tepsi mayası yapıyoruz bir on beş yirmi dakika kadar. Şöyle kürdan yardımıyla havasını indirmeyecek şekilde üzerine gördüğünüz gibi delikler açıyorum. Ve şimdi üzerinin sosunu hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağın üzerine bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum ve şöyle homojen bir kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Evet, güzel, e, sosumuzu şimdi hamurumuzun üzerine her tarafına gelecek şekilde fırça yardımıyla sürüyoruz. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede güzelce pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, çöreğimiz pişti geldi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdi kalıbımdan çıkarıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, isterseniz borcamda, fırın tepsisinde ya da böyle yuvarlak bezeler yapıp poğaça gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Hemen şöyle kenarının kağıtlarını da çıkarıyorum. Vallahi o kadar güzel olmuş ki yumuşacık ve mis gibi de koktu. Şimdi şöyle bıçakla hemen bir dilimleyeyim. Kahvaltıya özellikle denemenizi tavsiye ederim. Yine çay saatlerine de yapabilirsiniz. Benim çocuklarım kahvaltıda tüketti ve bayıldılar arkadaşlar. Tadı gerçekten çok güzeldi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim ve kesinlikle bayatlamıyor. Onu da belirteyim. Evet, şöyle görüyorsunuz. Eğer beğendiyseniz yorum kısmına tatlı emojilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Başka tariflerde de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.